Günaydın, mutlu sabahlar. Haftanın dördüncü iş ve işlem günündeyiz. Şu saatlerde Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu yılın son ve dördüncü ve son enflasyon raporunu açıklıyor. Oradan detaylar geldikçe açıklayacağız, aktaracağız. Ancak bir dizi önemli veri açıklandı. Onun detaylarına bakalım. Dış ticaret açığında yükseliş devam ediyor ve Türkiye'nin dış ticaret açığı Eylül'de yıllık %268 artışla 9,6 milyar dolara yükseldi. İhracatta artış %9,2 oldu. İthalat ise %38 arttı. İlk 9 aylık dış ticaret açığında ise %156'lık bir artış var ve 84 milyar dolara yükseldi. Turizm gelirlerini de takip ettik. TÜİK verilerine göre turizm gelirleri 3. çeyrekte yıllık %27,1 artışla 18 milyar dolar oldu. Turistlerin gecelik ortalama harcamaları 3. çeyrekte 89 dolara indi. Önceki çeyrekte bu oran 91 dolardı. Ziyaretçi sayısı ise %54 artışla 21,1 milyona yükseldi. Ekonomik Güven Endeksi verilerini de takip ettik. Bir önceki ay değişim göstermeyerek sabit kalmıştı endeks. Ekim'de ise 97,1 seviyesine yükseldi. Eylül'de endeks 94,3 seviyesindeydi. Yurt içi piyasalardaki hareketlerle devam edelim. Borsada geçen haftaya kıyasla daha sakin hareketler var. Düşüşlerde, yükselişlerde sınırlı oluyor. Yeni gün %0,31 yukarı yönlü bir hareketle 3988 puandan başladı. Bilançoları izlemeye devam ediyoruz içeride. Dolar kuruysa dolar endeksindeki gevşemeye rağmen aşağı yönlü olarak pek değişim göstermedi. 18.61 seviyelerinde işlem görüyor. Uzmanlar da bu sabit hareketlerin biraz daha sakin kalıcı seviyelerdeki hareketlerin şimdilik kalıcı olmasını bekliyor. Bu arada kurumların kur korumalı mevduattan elde edilen gelirlere kurumlar vergisi istisnası uygulanmaya başlamıştı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre bu istisna kurumların bilançolarında yer alan yabancı paralar için de uygulanacak, böyle bir karar geldi. Yurt dışında ise bugün gözler Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. 15.15'te yazılı olarak karar önce gelecek. 15.45'te ise Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde gazetecilerin sorularını yanıtlayacak. Dün Euro dolar karşısında 20 Eylül'den bu yana ilk kez bir seviyesinin üzerine çıktı. Euro'nun güçlenmesi için tek başına bir hikaye yok aslında. Pariteyi yükselten gelişme dolar endeksindeki gevşeme oldu. Dolar endeksi bu sabah saatlerinde 109 seviyelerinde. Avrupa Merkez Bankası'nın bugün atacağı faiz adımının büyüklüğüne ve vereceği mesajlara göre Euro'da daha belirgin hareketler görebiliriz. Haftaya çarşamba ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararının olduğunu unutmayalım. Piyasalar esas o karar ve mesajlara geri sayıyor. Genel beklenti Fed'in birkaç toplantı sonrasında faiz artışlarına ara vereceği yönünde. İşte piyasalarda moralleri düzelten gelişme de tam olarak o. Bu arada bugün ABD 3. çeyrek büyüme verisi açıklanacak. Bu veri de çok önemli Fed kararı açısından. Çünkü Fed'in faiz artışları ekonomiyi yavaşlatıyor düşüncesi hakim.
Bir kez daha iyi veri kötü piyasa, kötü veri iyi piyasa denklemi oluşabilir. Yani beklentilerin altında kalırsa veri ya da büyüme beklenirken yeniden daralma gelirse o zaman Fed ekonomi çok yavaşladığı için çok da agresif davranamaz beklentisi oluşur. Bu da doları gevşetir, hisselere alım getirebilir. Veri 15.30'da açıklanacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde teknoloji devlerinin 3. çeyrek bilançoları da yakından takip ediliyor bir yandan. Dünkü yayında Microsoft ve Google'ın ana şirketi olan Alphabet'in beklentilerin altında kalan bilançolarından bahsetmiştik. Bir gün önce de beklentileri karşılayamayan teknoloji şirketlerinde belirgin düşüşler olabilir. Bunlar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir demiştik. Nitekim öyle oldu. Dün Alphabet %9,1, Microsoft hisseleri ise %7,7 düştü. Bugün gözler Apple ve Amazon'un bilançolarında olacak. Teknoloji şirketlerinde kötü gelen bilançolar biraz da kripto kışına bağlanıyor. Kripto varlıklarda bilindiği gibi bir süredir geçen yıla kıyasla çok daha düşük seviyelerde bir seyir gözlemleniyor. Hal böyle olunca kripto varlık şirketleri de daha az reklam veriyor, daha az işbirliği ve yatırım yapıyor. Bu da genel olarak şirketleri etkileyen bir gelişme olarak öne sürülüyor. Ve tabii bir yandan kripto paralara da şöyle bir bakalım. 20 bin doların üzerinde tutunma devam ediyor Bitcoin'de. Geleneksel piyasalardaki olumlu seyir yansımaya devam edecek mi kripto paralara? Bunu yakından izleyeceğiz. Gelen veriler önemli olmaya devam ediyor. Biraz önce de aslında dolar endeksindeki geri çekilmeden bahsetmiştik. Dün emtia fiyatlarını yükselten bir gelişme oldu bu durum. Ons altın %1'e yakın primlendi. Buna bağlı olarak da gram altın içeride yükseldi. 1000 lira sınırına dayandı. Ancak bu sabah saatlerinde 994 lira civarında. Petrol ise 95 doların üzerinde seyrediyor. Dolar baskısının hafiflemesi bir etkenken diğer etken talebin artacağına ve arzın yeterli olmayabileceğine dair endişeler takip ediyoruz. Öne çıkanlar böyleydi. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşça kalın.